Hocam benim kısmetim mi kapalı, evlenemiyorum diyor. Evlenmek için ne okumalıyım ve ne yapmalıyım diye soruyorsunuz. Karşına hayırlı bir kısmet çıkmıyor. Tam çıkacakken de gidiyorsa ellerini açacaksın. Güzel bir abdestini alacaksın tabii ki. Yatsı namazını kıldıktan sonra ellerini açacaksın. Bir eş sahibi olursun, belki imtihan olursun. Bir eş sahibi olursun, dünyada rahatsındır, ahiretiyle kabulsün. Bir eş sahibi olursun. Hani bazen şu kelime söylüyoruz ya, keşke evlenmeseydim. Peki bununla ilgili ne yapman lazım? Çoğu insanlar evlilikle ilgili hocam benim kısmetim mi kapalı, evlenemiyorum diyor. Evlenmek için ne okumalıyım ve ne yapmalıyım diye soruyorsunuz. Kıymetli arkadaşlar, evlilik, rızık ve ölüm Allah'ın iradesi altındadır. Ve Mevla Teala Azze ve Celle senin ona hayrına muhtaç olduğun, yani Rabbine muhtaç olduğunun anlamına gelir. Yani evlenmek istiyorsun ama karşına hayırlı bir kısmet çıkmıyor. Tam çıkacakken de gidiyorsa bu Allah'a muhtaç olduğun anlamına gelir. Bunun için de bu senin kısmetsiz olduğunu göstermez, basiretsiz olduğunu göstermez. Burada bence görülmediğin görülüyor. Peki bununla ilgili ne yapman lazım? Bununla ilgili bir defa Kasas suresi 24. ayeti okuyorsun. Yatsı namazından sonra ama. Bu terkibi 21 gün yap. Bu terkibi anlatacağımı 21 gün yatsı namazından sonra mutlaka uygula. İnşallah Rabbim hakkında hayırlısını çıkarsın. Bir defa Kasas suresi 24. ayet. Neden bu ayet? Rabbim senden gelen her türlü hayra muhtacım diyorsun. Ve arkasından Nur suresi 32. ayet. Bu da 11 defa. Nur suresi 32. ayette Allah Azze ve Celle içinizdeki evli olmayanları, o zamanlarına göre köle ve cariyenizi de evliliğe müsaade olanları evlendirin. Yani içinizde evli olmayanları evlendirin. Bu aslında bir emirdir. O yüzden aleme, kainata bir mesaj göndermek istiyorsan önce Allah'a dua edip Allah'ım sana muhtacım, her türlü muhtacına, her türlü hayrına muhtacım mesajını vermen lazım. Arkasından Nur suresi 32. ayet Allah'ın izniyle çözüm olacak. Şimdi peki bunun için öncelikle niyeti nasıl yapacaksın? Önce niyet önemlidir. Şöyle bir niyet tutacaksın. Ellerini açacaksın. Güzel bir abdestini alacaksın tabii ki. Yatsı namazını kıldıktan sonra ellerini açacaksın. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım dünya ve ahirette senin razı olduğun ve benim de razı olacağım Bana bir eş nasip eyle. Önce bu niyetle başlıyorsun. Bir eş sahibi olursun, belki imtihan olursun. Bir eş sahibi olursun, dünyada rahatsındır, ahiretiyle yakabilirsin. Bir eş sahibi olursun, hani bazen şu kelime söylüyoruz ya, keşke evlenmeseydim. İşte bu da zarar olabilir. Hatta daha ileri gideceğim kıymetli arkadaşlar. Bazen evlenmemeniz kısmetinizle alakalı değil. Bazen şakadan da olsa hayatım boyunca evlenmem ben, bekarlık iyidir dersin. Sözlerin ve kelimelerin sihri ve büyüsü vardır. Kendini büyülemiş olursun. O yüzden bundan dolayı estağfurullah'la başla. Dua eder, dua bekleriz. Saygılar ve hürmetler.